Tüm General Muammer Alper. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz Sayın Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz Sayın Sağ olun. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun.
Tüm General Muammer Alper, 3. Piyade Tümen Komutanlığı personeli iftar için emir ve gösteride hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Öncelikle Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. İftarınız hayır olsun. Afiyet olsun.
Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun.
Afiyet olsun.
Tuğgeneral Hasan Ceylan Komutanım, 51. Komando Tugay Komutanım. Sağ olun komutanım.
كلوا واشربوا ولا تسرفوا اللهم ارفع قدرنا واشرح صدرنا ويسر أمرنا يا رزاق ذو القوة. Ya Rabbi, rızık ve nimet veren sensin. Senin kapına yönelenleri boş çevirmezsin. Biz aciz kullarız. Senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtacız. Ya Rabbi, bizleri, mümin kardeşlerimizi ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle.
Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kıymetli mensupları, milletimizin gözbebeği, değerli Mehmetçikler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sizler nezdinde vatanın korunması görevini emanet ettiğimiz kahraman Mehmetçiklerimizin her birinin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Öyle bir Ramazan ayı ki başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan ve içinde de Kur'an-ı Kerim'in inzal olduğu Leyle-i Kadr var. Ve Rabbimden temennim şudur: Ya Rab, bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğun gibi inşallah Ramazan bayramına da kavuştur. Yüce Mevla'dan aynı şekilde bu bayramı da ülkemizin birliği, beraberliği, kardeşliği, bunu görerek yaşamayı bizlere Rabbim nasip etsin. Biliyorsunuz, tarih kitapları bizi asker millet olarak tarif eder. Vatan savunması söz konusu olduğunda 7'den 70'e vazife başına koşacağımızı, daha önemlisi de bu mücadeleyi başarıyla neticelendireceğimizi pek çok defa ispatladık. Askerliğin sadece silah değil, asıl yürek işi olduğunu diğer toplumlarla kendi insanımızı karşılaştırarak rahatça görebiliriz. Geçmişten bugüne dünyanın en eski devlet geleneğine, dolayısıyla ordusuna sahip bir ülkeyiz. Şimdi kapıdan girerken orada dört tane başlık gördüm. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. İşte bu dörtlükle beraber biz diyoruz ki bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız. Bizi bölemeyecekler, parçalayamayacaklar. İşte bu birliğiniz, bu beraberliğiniz, az önce Savunma Bakanımın da ifade ettiği gibi, evet, bu ülkede terörle mücadelede bizleri zafere taşıdı. Zaferimiz, zaferlerimiz daim olsun.